Evet, merhaba değerli YouTube ailesi, merhabalar. Arkadaşlar, Galatasaray'ın Kopenhag karşısında zorlu bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi karşısındayız. Ben bu maçın Galatasaray 1-0 kazanacak ve golü Icardi atacak diye analiz ettim. Umarım Galatasaray kazanır. Haydi başarılar Galatasaray diyoruz ve tepki videosuna geçiyoruz.
Sol kanatta topu istediği gibi kontrol edemiyor. Halinde Elyounoussi, Abdülkerim sekti top.
Oo.
Neyse ki kötü bir
Tehlikeli geldi Kopenhag. Çok tehlikeli Kopenhag. Abi tutun şu adamları ya. Bu kadar rahat vurdurulamaz. Bu ne lan? Çok kötü vurdu Allah'tan. Kötü vurdu.
Angelino. Berat. Elyounoussi. Ankersen'e doğru.
Oha oha oha.
Dışarı çıktı top.
Oha, çok tehlikeli geldiler.
Tehlikeli geldi Kopenhag.
Oo, sağ taraf bomboş. Bu kadar boş bırakma Angelino.
Bir anda kendi sol kanadımızda büyük bir boşluk verdik.
Çok büyük bir boşluk Angelino tarafı. Yani şans bizden yana diyebilirim. Çok az farkla dışarıda. Çok az, çok müsait.
Angelino'nun özellikle çok dikkatli olması lazım.
Bak spiker benim dediğimi diyor. Angelino çok dikkatli olması lazım ama yani şu anda şans bizden yana. O kadar boşluk olur mu ya?
Top yine Kopenhag'da. Boey, Boey ortayı yaptı Boey. Icardi'ye doğru. Icardi.
Vur.
Zaha, Zaha vurdu, savunmadan sekti.
Ya Zaha güzel vur şu topa. Zaha diyoruz sana ya.
Icardi hata mı sürecek?
Oo, dakikalar 42. Haydi Zaha.
İçeriye baktı, ortayı yaptı. Icardi, Kerem hareketlendi. Grabara.
Ulan Zaha, bir tane şöyle döşemelik yapamadın ha. Ulan Zaha diyoruz. Sacha Boey güzel bıraktı ama Icardi güzel bırakmış orada da.
Şans anı. Kopenhag için şans anı. Boey yetişemedi.
Oo, tehlikeli geliyorlar.
Pasını verdi. Aşuri, Aşuri Boey mücadeleyi bırakmadı.
Çok tehlikeli geliyorlar. Sacha Boey sen adamsın.
Davinson, Davinson.
Güzel çık. Hakem mükemmel. Sacha Boey harbiden mükemmel bir hata kesti. Yürü Kerem.
Kerem.
Sacha Boey ya, şu adamı Fenerbahçe'de görmek isterdim. Şu Sacha Boey'i Fenerbahçe'de, sağda Sacha Boey, solda Ferdi Kadıoğlu. Of. Çok güzel bir atak. Çok tehlikeli bir atak kesti Sacha Boey.
Torreira. Bu kez soldan yükleneceğiz.
Ya bir tane atak yok ya.
Abdülkerim ortayı Abdülkerim yaptı. Icardi Yükseldi Mavro. Alto ilk yarı
Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar. Yani tepki bile veremedik çünkü her iki takım da net pozisyonlar bulamadı. İkinci yarıya geçeceğiz. İkinci yarı inşallah Galatasaray golü bulacak diye düşünüyorum. Ben yine 1-0 gol Icardi diyorum. Hadi ikinci yarıya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya geçtik. Umarım Galatasaray ikinci yarı bir gol atar. Ben Okan Buruk'un ikinci yarıya Kerem Aktürkoğlu'nu sola çekip Zaha'yı çıkarmasını, Mertens'i, Bakambu'yu ve Barış Alper Yılmaz'ı oyun almasını öngörüyorum. Umarım bunu yapar. Çünkü Zaha bana göre tutuk başladı. Kerem'i solda daha iyi kullanacağını düşünüyorum. Hadi bakalım ikinci yarıya geçiyoruz.
Kontrol etti. Rasim
Oo, oo. Oha ya, böyle bir gol yenmez ya. Bu Aşuri kim ya, bu Aşuri? Bu Aşuri'yi tutamadık bir türlü ya. Maçın başından beri Aşuri'yi tutamadık ya. Çok rahat geldiler. Çok göstere göstere ya.
Atak böyle şekillendi. Aşuri'nin pası.
Bu Aşuri kim ya?
Aşuri ondan Lerager'e.
Çok rahat. Angelino'ya bak. Angelino neredesin sen ya?
Görüntü çizdi.
Bu Angelino'yu gönderin baba ya. Çok sırıtıyor ya. Oo, Angelino'ya neredesin Angelino? Çok boş kaldı. Ya hocam şu Zaha'yı çıkar, Kerem Aktürkoğlu'nu sola çek. Bakambu Icardi çift forveti yap. Barış Alper Yılmaz'ı al. Mertens'i al. Ya bizim bu Türk hocalar niye geç kalıyor abi her şey? İsmail Kartal 82'yi bekler. Okan Hoca gol yemeyi bekler. Bak golü yedik. Şu anda kaybedecek hiçbir şeyin yok. Barış Alper Yılmaz. Bakambu'yu çift forvet yapacaksın. Zaha'yı çıkaracaksın. Mertens'i sola Kerem Aktürkoğlu'nu sola çekeceksin. Bu kadar basit ya. Bunu ben biliyorsam sen hayli hayli bilirsin. Daha neyi bekliyorsun?
İki hamle birden Okan Buruk'tan.
Yani Hakim Ziyech'i daha yeni alıyorsun. Hakim Ziyech'i neden ilk 11 almıyorsunuz? Ben onu da anlamıyorum. Bu adam demek ki kronik sakat mı? Yani Hakim Ziyech niye 90 dakika oynamıyor abi? Golü yiyince Mertens giriyor, Hakim Ziyech giriyor. Yani bu Mertens'le Hakim Ziyech İkinci yarı başlansa ölür müsünüz? Yemin mi ettiniz Okan Hoca? Yemin etmişler. Bak geçen Avrupa maçında da o golü yedik. Oyuncuları aldı ve bunun için eleştirildin Okan Hoca. Şimdi golü yedik. 60'ta Hakim Ziyech kalitesinde oyuncu alıyorsun. Yani 5 dakika 10 dakikadan ne çıkar ya? 46. dakikada al abi. İşte ben bu Türk hocaların bu oyunu sevmiyorum. Ha, golü yemişsin sen Ziyech'i alıyorsun, Mertens'i alıyorsun.
Sekti top. Şimdi Mertens. Mertens'den pas. Ziyech içeri çevirdi. Ziyech Bakambu vurdurmadı savunma.
Ah Bakambu, ah Bakambu, ah Bakambu.
Tehlikeli geldik.
Ziyech'in girdiği nasıl belli oluyor? Yani şu Hakim Ziyech'ler, Bakambular neden 45.
Ziyech'e Hakim Ziyech.
dakikada girmiyor? Neden ikinci yarı alınmıyor?
Mertens'e. Mertens, Dries Mertens sekti top dışarı çıktı.
Niye 46. dakikada oyuncu değiştirmiyoruz?
Hemen kullandı. Kerem, Kerem aradan oynadı. Icardi çok şık bıraktı. Kerem vurdu dışarı.
Ya Kerem bunu atamayacaksan neyi atacaksın Kerem Aktürkoğlu? Bunu atamayacaksan neyi atacaksın Kerem Aktürkoğlu?
İsabetli bir şut çıkartamadı Kerem.
Her maç bir tane dağlar taşlar. Oo. Yani her maç dağlar taşlar Kerem Aktürkoğlu, her maç dağlar taşlar. Yani ne bu dağlar taşlar sevdan senin ya? Bunu atamıyorsan neyi atacaksın? Maçı ortak edeceksin attığın golle. Daha 25 dakika var.
Şimdi bekletmeden orta geldi. İçeriye doğru Icardi.
Ah Icardi, ah çok etkisizsin Icardi ya. Çok etkisizsin Icardi, çok etkisizsin. Icardi çok suskun. Kaçırıyoruz. Ben hala söylüyorum Hakim Ziyech, Mertens, Bakambu, Barış Alper Yılmaz ikinci yarının başında bu oyuncular alınmış olsaydı Galatasaray bu maçı alırdı. Galatasaray bu maçı alırdı. Okan Buruk'un yine saçmalıkları. Kimse kusura bakmasın Okan Buruk'un saçmalıkları. İkinci yarıya Mertens, Bakambu, Ziyech.
Son düdük geliyor.
Ha.
Kopenhag 1, Galatasaray 0. Maç sonucu.
Maç bitti. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Ben yine söylüyorum. Hakim Ziyech 46. dakikada oyuna girseydi Mertens değişikliği, Zaha'yı çıkarıp Kerem Aktürkoğlu'nu sola alsaydı ki Kerem Aktürkoğlu da bomboşlu kaçırdığı pozisyon Yani diyecek bir şey yok. Yine geç oyuncu değişiklikleri bu maç Okan Hoca yazar. Kimse kusura bakmasın. Bu aldıkları oyuncuyu daha erken alsaydı Galatasaray bu maçı kesin kazanırdı. Son 15 dakikada inanılmaz bir baskı olmayınca olmuyor. Geçmiş olsun Galatasaray diyoruz. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için sizlerden like ve yorum bekliyorum. Abone olmayanlar da abone olursa çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.